Şşt, yanıma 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 karışma onlara. Ateşin, Ayşe'nin yavrularına karışmayın. Bak bak bak, çok yaramazsın sen. Sen çok yaramazsın. Niye geldin? Anan kızar şimdi. Anan kızar şimdi. Anan kızar şimdi. Tuvaletinizi yapın, tuvaletinizi. Tuvaletinizi yapın. Yapma, yapma. Kudurun. Ayşe bebişen topla kız. Bebişen topla haydi. Bebişen dursun. Ha bu namusa bak ya. Bu namusa bak ya. O video şey oldu. Elim kaydı değdi ya. Ha Ayşe çocuklarını koruyor. Aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Bebeklerini koru. Aferin Ayşe. Bebeklerini koru. <laughs> Ayşe. Ha babalı, babalı, analı çocuklarını koruyorlar bak. Burada maller var ya. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak, aa, kızıyor. Hocam bırakın onu da salın hocam, salın. Bu çocuk da köpeklerden çok korkuyor. Dur bakalım. Olsabilecek mi? Çeri! Yok yok yok, karışma karışma karışma. Çeri! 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 Yanıma. Karışma, hayır. Çeri hayır. Yanıma gel. Gel hocam böyle şey yürüyün. Sizle birlikte yürüsün. Koş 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 koş. Sabah eğitimlere. Bak burada bir tane canavar var. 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 Canavar. Canavar var. Canavar. Tamam tamam. Canavar. Şşt, X. X'in kafesi böyle. Camlı, dışarıyı görecek. Yoksa kriz geçirir.
Geç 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 geç. O korkuyor köpeklerden. Yeni gelmiş. Daha 3-4 günlük. Ayşo'nun aşiretiyle birlikte geziyor hocam Ayşo. Çeri. Çeri. Gelin. Bunlar benim eğitimlerim. Bunlar bende eğitimde şu an. Stresten yemek yemez hocam. Stres şu an. Şu an ne oluyor diyor. Burası ne? Kurtlar Vadisi. Sabahlar tuvalete çıkıyorlar. Ana bak üstüne kirlenmiş. Anan seni öldürür. Aha anan seni öldürür. Anan seni öldürür. Sen üstüne yapmışsın. Sen üstünü mahvetmişsin. Ayşo! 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 Gel gel gel. Ayşo Ateş gel. Hiç korkmuyor da bu büyüklerden. Bak Çeri. Çeri karışma. Hı. Şşt, tamam. Çeri karışma ona. Sen çok yaramazsın ha. Sen çok yaramazsın. Ben olmasam sen çok yaramazsın. Allah'tan ben varım. Yoksa hoca tek olsa sen onu içinden geçerdin. Bak. Şşt, yanıma. Hayır. Aferin sana. <laughs> Aferin sana. Ayşo ailece geziyorlar. Babalı, oğullu. Bu Abu Çeri onu aşmak için elinden geleni yapıyor ama gitmeyin Ayşo size kızar, Ayşo size kızar. Çeri Ayşo size kızar, gel bu tarafa. Bak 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 bak. Ha. Oynamak istiyor sana, oynamak. Oynasana bunlarla. Sana oynamak istiyorlar.
İş çok ya. Bir ton iş var. Bir sürü işlerimiz var. Allah ki Ayşe nereye çıkmış Allah'ını seversen. Sen orada ne geziyorsun? Sen orada ne geziyorsun? Bebişlerini de altına almışsın. Babalar nerede? Ateş nerede? Ateş nerede? Ateş neredesin? Ateş neredesin? Bak geliyor namussuz. Bak geliyor namussuz. Neredesin sen? He? Çolağına sahip çık. Çolan burada. Yürü çolağına sahip çık. Orada dur. Bak ailen orada bekliyor. Çolağına kimse bak bir yavru da çıkmış onun yanına. Aha çok kızar şimdi. Çeri. Ayşe sen döver ha. Bak deme deme. Aha ateş de kızdı. Aha ateş de kızdı. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, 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 gelin, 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 gel. Devran. Devran, Çeri'yi tut yerine koy baba. Şşt, Çeri. Şşt. Hey yanıma. Şşt, yanıma. Aferin sana. Tamam, kızma, kızma, kızma. Kızma. Tamam, çoluğunuza kimse karışmıyor. Tamam, kimse çoluğunuza karışmıyor. Ha, koy yerine baba. İçeri giremezsiniz. Siz içeri mahvedersiniz. Şey, ayaklarınız berbat. Tamam, tamam Ayşo. Tamam. Bırak havlasın o. Aga onu da tut. Aferin sana. İçeri gelmeyin. Durun. Bekle. Şşt, şşt, içeri gelmeyin. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Yemeğiniz, suyunuz var mı her şeyiniz? He? Tamam, yemeğiniz var, her şeyiniz var. Hani yumurta nerede? Hani yumurta nerede? Siz ne yapıyorsunuz? He? Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Yemeğiniz yok mu? Durun size yemek getireyim, durun.
Bunların hafta bir tıraşını değiştiriyoruz. Böyle yapıyoruz. Siz de evde yapabilirsiniz yani. Ha. 10 numara. Koku falan olmuyor. Böyle bunlardan hiç büyümüyor. Eşref'le neydi senin ismin kız? Adile Naşit. Bundan hiç kirlenmiyor. Hafta bir tıraşlarını değiştiriyoruz. Böyle evin içinde de olur yani. Bu şekilde evin içinde yaparsanız tertemiz. Hadi şimdilik bana müsaade. Allah'a emanet olun. Çalışmam lazım. İş yapmamız lazım. Bir ton işimiz var. Bir ton işim var. Bugün misafirlerim var, çekimler var. Eyvah eyvah. Hadi Allah'a emanet olun.